Muhterem kardeşlerim, Sahih-i Buhari'de Kitab-ı Salah bölümünde 89. Bab hadisi şerifleriyle devam ediyoruz. Babul mesacidilleti ala turukil Medine. Medine yolunda bulunan mescitler vel mevadi'illeti salla fihen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin namaz kıldığı yerler. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin hayatında namaz kıldığı yerlere sonradan mescitler inşa edilmiş. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin namaz kıldığı o mübarek yerler mescit olarak değerlendirilmiştir. Sahabe-i kiramdan sünnet-i seniyeye uymasıyla tanınan değerli sahabi Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma aleyhissalatü vesselam Efendimiz nerede namaz kılmışsa orada namaz kılmaya özen gösterir. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam Efendimizin sünnetine, çizgisine, yoluna ittiba etme noktasında farklı bir yaklaşım sergilerdi. 126. hadisi şerif Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümanın bu uygulamasını bize hatırlatmaktadır. Kâlel müellif el-İmam Muhammed ibn İsmail el-Bukhariyyü rahimahullah ve rahimena ma'ah. Üstadımız, müellifimiz, İslam dünyasının kendisiyle iftihar ettiği zat, İmam Buhari Hazretleri, Allah kendisine rahmet eylesin, bize de dünya ve ahirette rahmetiyle muamele eylesin. İmam Buhari rahmetullahi aleyh şöyle naklediyor. Haddesena Muhammed ibn Ebi Bekir'inil Mukaddemiyyu. Kal Haddesena Fudayl ibn Süleyman. Kal haddesena Musa ibn Ukbete. Kal ra'eytu Salim ibn Abdillahi yeteharra emâkine mine't-tarîk feyusalli fîhâ. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın torunu Salim'i gördüm.
Mekke Medine arasında yolda giderken özellikle bazı yerleri tercih eder ve orada namaz kılmaya gayret ederdi. Ve yuhaddisu enne ebahu kâne yusalli fiha ve babası Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhümanın bu yerlerde namaz kıldığını anlatırdı. Ve ennehu ra'en nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem yusalli fi tilkel emkine. Yine Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhüma, Salim'in babası, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu yerlerde namaz kıldığını gördüğünü ifade ederdi. Burada nesilden nesile devam eden sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uygulamalarının canlı tutulması ve mutlaka bu uygulamaların altında manevi bir işaret telakki edilmesi anlayışı mevcuttur. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma zaman zaman sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başkaları için basit gibi görünen sünnetlerini, davranışlarını da kendisine bir ilke olarak kabul etmişti. Bir gün bir ağacın etrafından devesiyle dönmüş, tergib ve terhipte İmam Münziri'nin rivayet ettiği rivayete göre bir gün bir ağacın etrafından devesiyle dönmüş. Bunun sebebini soranlara Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin basit, önemsiz, değersiz hiçbir davranışı olmadığını, olmayacağını ifade etmiş ve bir gün Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz devesiyle buradan böyle dönmüştü demişti. Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin metotlarına, sünnetlerine, uygulamalarına bu kadar değer verirken Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın anlayışı tamamen farklı. O da yerlerin, o da bir takım eşyanın kutsallaştırılmasına karşı Hudeybiye barışının imzalandığı o Rıdvan ağacı, Şeceretü Rıdvan adı verilen yerde insanların biraz daha fazla önem verdiklerini görünce o ağacın kesilmesini emretmişti Hazreti Ömer radıyallahu anh. Giderek bu ağacın kutsallaştırılması veya putlaştırılması veya aşırı derecede önem verilmesi Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinin çarptırılması anlamına gelmektedir. Hazreti Ömer'in o meşhur sözünü biliriz. Kabe-i Muazzama'nın huzurunda Hacer-i Esved'in önünde durmuş. Ey taş! Biliyorum ki sen bir taşsın. Sadece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem öptüğü için öpüyorum.
Onun sünnetine uymak için öpüyorum demişti. Ve Hazreti Ali radıyallahu anh da bu taşın sıradan bir taş olmadığını ve bir rivayette cennetten çıkarılmış olduğunu ifade etmiş. Hacer-i Esved'in önünde yapılan duaların kabul edileceğini ve bu Hacer-i Esved'in kıyamet gününde şahit olacağını ifade buyurmuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh doya doya ağlamıştı Hazreti Ali radıyallahu anh'ın bu ifadelerinden dolayı. Yani iki ayrı anlayış ama ikisi birbirine ters değil. Biri Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetinin azami değerlendirilmesi, en güzel şekilde o sünnetten manevi açıdan yararlanılması düşüncesi. Bir diğeri bu sünnetin çarptırılarak, çarpık bir anlayışa sebep olarak bid'atlerin, hurafelerin, asılsız düşüncelerin geliştirilmesine sebep teşkil edilmesi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ufku tamamen farklı. Oğlu Abdullah'ın da manevi açıdan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin uygulamalarından istifade etme açısı. Ve haddeteni Nafi'. Yine hadis-i şerifin devamında Musa bin Ukbe devam ediyor. Bana Nafi, üstadım Nafi anlattı. An İbni Umar'a, Abdullah İbni Ömer'den ennehu kâne yusalli fi tilkel emkine. Bu yerlerde namaz kılıyordu. Ve seeltü salimen fele a'lemuhu illa vafaka nafi'an fil emkineti kulliha. Ben Nafi'den öğrendiğim İmam Nafi hem kıraat alimi hem hadisi şerif alimi, İmam Nafi'den öğrendiğim bu yerleri Salim'e sordum. İmam Nafi'nin tarif ettiği yerlerin neredeyse tamamını Salim aynı şekilde ifade etmiş. Babam Abdullah bin Ömer radıyallahu anhüma buralarda Peygamberimizin namaz kıldığını ve o sebeple kendisinin namaz kılmak için özen gösterdiğini ifade buyurmuştur. İlla enneha ihtelefa fi mescidin bi şerefir ravha. Ravha tepesinde ki bir mescit hakkında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin orada namaz kılıp kılmadığı noktasında Abdullah İbni Ömer'in oğlu Salim'le Abdullah İbni Ömer'in talebesi İmam Nafi ihtilafa düşmüşlerdir. Biri burada namaz kılındığını, diğeri burada Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz namaz kılmadığını Yine Abdullah İbni Ömer'den rivayet etmişlerdir. Bu hadis-i şerif bize bir hassasiyeti gösteriyor. Bu hadis-i şerif Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin her davranışının, her sünnetinin, her uygulamasının sahabe-i kiram tarafından tespit edildiğini, edilme gayreti içerisinde olan ashabın kendisinden sonra bu uygulamaları kendisinden sonraki nesle aktardığını görmekteyiz. Ve Allah kendilerinden razı olsun. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Sahabe dediğimiz ilk nesil, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyyesini naklederek tabiine, etba'ut tabi'in, ondan sonraki nesillere zamanımıza kadar Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin hayat veren sünnetleri yaşana gelmiştir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin namaz kıldığı yerlerde özellikle Osmanlılar döneminde mescitler inşa edilmiş ve bu şekilde tarihi hadiseler korunmaya gayret edilmiştir.